Güzel bir ofisiniz var. Ofiste herkes kahve makinesi istiyor. Nasıl çözeceğiz bunu? Gelin videoda beraber bulalım. Herkese merhaba. Yeni bir bölümle yine karşınızdayız. Bugün ofislere kahve makinesi alırken nelere dikkat edilmeli, nasıl seçim yapılmalı size onları anlatacağım. Öncelikle daha önceki tecrübelerimize dayanarak ofise bir kahve makinesi seçmek istiyorsanız bir danışmanla görüşmeniz bence şart. Çünkü bir günlük bardak sayıları belirleniyor kahve makineleri için. Genelde ofislerde bir kahve makinesi seçildiğinde ilgili birimdeki arkadaş seçerken de o bardak sayısına aldanıp bir kahve makinesi seçebiliyor. Fakat sonrasında ya makine az geliyor ya makinenin verimi düşük oluyor ve buna benzer sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. En önemlisi burada günlük bardak sayısını tam olarak belirlemekle başlıyor. Ofiste kaç kişi çalışıyorsa ve vardiya sistemi nasılsa buna göre bir kahve makinesi seçmek gerekiyor. Hemen onu örnekleyeyim. Örnek veriyorum ki ofisinizde 50 kişi çalışıyor. Bu 50 kişi sürekli aynı anda molaya çıkıyor ve aynı anda geri geliyor. Böyle olduğunda günlük kapasitesi 1000 bardaklık bir kahve makinesi de alsanız o kişilerin molasında bu makine onlara yetmeyecektir. Bu tip noktalarda, yani fabrika gibi yerlerde vardiya sisteminde herkesin çay içme, kahve içme molaları aynı saate denk geldiğinde birden fazla kahve makinesi koymak gerekiyor. Çünkü makineniz ne kadar iyi olursa olsun sütlü bir kahveyi maksimum 1 dakikada, en fazla da 50 saniyede size verebilecek bu makineler. Bu da 30 kişi aynı anda gittiğinde yaklaşık yarım saatlik bir süre yapıyor ki sütün bitmesini, kahvenin bitmesini, suyun bitmesini veya ürünün atık çekmecelerinde olmasını burada hesaba katmıyoruz. En iyi şartlarda diyebiliriz. O yüzden eğer bu tip vardiya sistemi bir yerde kullanılacaksa bu makine mutlaka birden fazla makine konumlandırmak şart. Buradaki maliyeti düşürmek için de örnek veriyorum ki bunu 200 kişiye servis edeceğini düşünürsek 50 bardak kapasiteli bir kahve makinesinden 4 tane koyarak basit matematikte bu işi çok rahat çözebilirsiniz. Çok üst seviyeye çıkarmaya gerek yok makineyi. Tam tersi bir ofise döndüğümüzde, açık ofislerde özellikle herhangi bir saatin olmadığı, herkesin dilediği zaman kahve alabildiği yerlerde de bunu kişi sayısıyla hemen hemen doğru orantılı kullanabilir. Ofisin büyüklüğüne göre genelde burada konumlandırma yapıyoruz. Ofis çok büyük değilse bir noktada bir kahve makinesiyle bu iş çözülebiliyor. Eğer ofis çok büyükse oradaki verimliliği de düşürmemek için birden fazla yere biraz daha kapasitesi düşük kahve makineleri koyarak bu işi çözebiliyoruz. Örnek veriyorum, 100 kişilik açık bir ofisiniz var. 100 kişi de her zaman ofiste olduğunu varsayıyorum. 100 kişinin olduğu bir ofiste ofisinde büyük olduğunu tahmin ediyorum buradan da. 100 kişi oldukça fazla çünkü. Birden fazla lokasyon, en az iki lokasyona bir kahve makinesi koyarak bunun kapasitesi günlük ortalama 50 ila 100 arası bir kahve makinesi olabilir. Bu makineleri koyarak burada tam bir verim alabilirsiniz. Artı ofis içi kapalı yerlerde kullanıldığında filtre kahveyi de burada hesaba katmak gerekiyor. Yani bu makinelerden bir tane koyup yanına da bir tane filtre kahve makinesi koyduğunuzda oradaki iş yükünü de bu makineden alıp biraz daha filtre kahve makinesine de oraya yıkmış oluyorsunuz. Bundan sonraki seçim de kahvenin içeriğiyle alakalı oluyor. Çekirdek kahveden mi yapmak istiyorsunuz? Toz kahveden mi yapmak istiyorsunuz? Bunun yanında sütlü ürün verecek misiniz? Sütlü ürün vereceksiniz. Süt tozuyla mı yapacaksınız? Yoksa taze sütle, gerçek bildiğimiz sütle mi yapacaksınız? Bunlara karar vermek gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken husus, normal sütle, yani bir karton sütle bu işi çözecekseniz mutlaka gün içinde makinenin de kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü yanına bir süt dolabı koyduğunuzda maksimum kapasitesi 4 litre. Bir bardağa ortalama 200 ml harcadığınızda ortalama 16-17 bardak civarı, hani köpükte olduğu için biraz daha verimli oluyor burada. 16-17 bardak civarı kahve verebilir size.
Ve doğal olarak bu süt bittiğinde orada birisinin buna müdahale etmesi gerekiyor. Ya şirketteki bir kişi bununla gün içinde belli saatlerde burada bu makineyle ilgilenmesi gerekiyor ya da personel kendisi orada sizin bulunduğunuz alt tarafta bir yerde sütü barındırarak orada sütün değişikliğini onların sağlaması gerekiyor. Aynı zamanda normal sütle çalışan makinelerde son kullanma tarihleri, tazelik, açık kalan ürün gibi bunların teftişinin doğru yapılması gerekiyor. Biraz zor da olsa normal sütle yapmak en sağlıklısı. Mümkün olduğunca bu şartları zorlamak en azından benim danışmanlık verdiğim yerlerde birinci tercih sebebi oluyor. Ben de bunu genelde öneriyorum onlara. Toz kahveden çalışan makinenin kapasitesi genelde daha yüksek oluyor. Çünkü çok daha basit bir çalışma mekanizmasına sahip. Bir yerden toz kahve, bir yerden toz sütü veya çikolatayı bardağın içine boşaltıp sıcak suyla karıştırıp çalışan direkt oradan alabiliyor. Böyle servis ediyor. Hibrit makineler de var burada. Yani çekirdek kahve, toz süt, çekirdek kahve, taze süt çalışan makineler de var burada. Koyacağınız yerine göre bu işlemi devam ettirebilirsiniz. Yine gün içindeki operasyonlara gelirsek bu makinenin gün içinde kahvesi bitecek, suyu bitecek, sütü bitecek. Yani bu operasyonların da gün içinde yapılacağını makine seçerken kesinlikle göz önünde bulundurmalısınız. Gün içindeki operasyonlardan biri de makinenin atık çekmecelerinde olması. Yani kahve posasının, su posasının, su çekmecesinin daha doğrusu. Gün içinde boşaltmak gerekebiliyor. Bu da kullanıma göre değişiyor ama çok da yüksek kapasiteleri genelde olmuyor. Bu durumu çözmek için iki yolunuz var. Gidere bağlanabilen kahve makineleri var. Yani su ile ilgili hiçbir sorun olmuyor. Suyun bitme sorununu çözmek için de arıtmaya bağlanabilen makineler var. Böylelikle gün içinde herhangi bir su ihtiyacı olmuyor. Geriye sadece kahvesinin ve sütünü sürekli bulundurmak gerekiyor. Böyle çok daha kolay bir şekilde çözebiliyorsunuz. Ama hemen araya şöyle bir şekilde benim nacizane görüşüm. Eğer ofisinize bir kahve makinesi veya bir kahve standı, bir kahve köşesi kurmak istiyorsanız muhakkak bir danışmanla görüşmeniz gerekiyor. Onunla görüştüğünüzde tüm soruların cevaplarını alacaksınız. Öngöremediğiniz birçok şeyi size anlatacaktır. Biz nacizane burada videoda elimizden geldiğince anlatıyoruz. Daha detaylı da öğrenmek isterseniz bizi arayıp tüm sorularınızı sorup konusu uzman ekiple görüşebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Şimdi danışmanla görüştünüz, kahve makinenizi seçtiniz, ofisinize kurdunuz. Gelip herkes istediği zaman kahvesini alabiliyor. Ama siz bunu kontrol etmek istiyorsunuz. Kost kontrol etmek istiyorsunuz. Kimin ne kadar kahve aldığını kontrol etmek istiyorsunuz. Burada bir çözüm var. Eğer aldığınız makine kredi kartına, MDB denilen bir sisteme uyumluysa, ki bunu alırken danışmanınızdan öğrenebilirsiniz. Bunu kontrol altına almanızın bir yolu var. Ödeme sistemli makineler olarak geçiyor aslında. Bununla ilgili bir video çekmiştik ödeme sistemiyle ilgili. Bu ödeme sistemleri isterseniz çalışanlarınızın yaka kartlarına veya onlara verebileceğiniz bir QR kodla da yapabiliyorsunuz. Ve bu yaka kartlarını QR kodlarıyla da onlara bir günlük belirli bir kontör, belirli bir adet belirleyebiliyorsunuz ve bu şekilde kahve almasını sağlayabiliyorsunuz. Bunu yapmak istemezseniz makinelere bir limit koyabilirsiniz. Günlük sadece 100 bardak kahve ver gibi, 50 bardak kahve ver gibi. Böyle bir limit koyabilirsiniz. Böylelikle makinede belirli bir kahve verdikten sonra ertesi gün olana kadar kahve vermeyi durduracaktır. Aynı zamanda makine aslında sıcak su içinde kullanabilirsiniz. Yani bir poşet çay da varsa oraya poşet çay standı koyarsanız makineden sıcak su alan çalışan kendine orada çok güzel bir çay da demleyebilir veya o sıcak suyla başka şeyler de yapabilir. Kısaca Anlatacaklarım bu kadar. Bu ürünleri görmek isterseniz cafemarkt.com'da onlarca kahve makinesi var. Özellikle süper otomatik kahve makinesi tarafında çok fazla ürün var. Her gün yeni bir ürün çıkıyor. Mevcut ürünlerin yeni modelleri çıkıyor ve her gün gittikçe gelişiyor. Bu sebeple de bir danışmanla çalışmanız da bence çok faydalı olacaktır. Ofislerde kahve makinesi kullanımı ve nasıl kahve seçileceği ile ilgili benim kısaca anlatacaklarım bu kadar. Daha detaylı bilgi için bizi arayabilirsiniz. Sitemize girebilirsiniz. Bu videonun altına istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bize yazmayı, çizmeyi unutmayın. Görüşürüz.